Merhaba arkadaşlar, ben Semra Hobievi. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere harika bir video anlatacağım. Teknik göstereceğim. Ee, özellikle kafa videosunda zorlanan arkadaşlar için e, küçük bir e, teknik uygulaması yapacağız. yirmi iki ile yirmi üçüncü sıralar arasına. Ve aradaki e, ip farkını da göstermek istedim sizlere. Bakın Alara Mega ile buzumuzun kafası e, bu kadar büyük oluyor arkadaşlar. Bakın büyüklük olarak. Şimdi göz hizasına kadar ördüğümüz normal Alara ile bakın büyüklük bu, bu şekilde. Şimdi göz yerini ayarlayamayan arkadaşlar var. Çok zorlanan arkadaşlar var. Onlar için e, videomuzu başlatalım. yirmi iki ve yirmi üçüncü sıralar arasına takıyoruz gözlerimizi. Ben şöyle yerlerini belirledim. Şimdi yirmi üçüncü sıramı öreceğim. yirmi üçüncü sırayı not alın mutlaka. Şimdi yirmi üçüncü sırada bir çift beş tek yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Bu işlemi üç defa yapıyorum. Bir çift, beş tek, bir, iki, üç, dört, beş. Tekrar bir çift yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi gözü takacağım yere geldim. Yalnız burada artırma yapmam gerekiyor normalde tarifime göre. O yüzden buraya iki adet zincir çekiyorum. Arkadaşlar iki zincir çektim. Yani buraya çift batmam gerekiyor ya, normalde bir sonraki sıraya geçerken buraya çift batmış olacağım. Ama burada sadece bu ilmeği atlıyorum. Bakın sadece bu ilmeği, yani iki zincir çektim. Bir tane ilmek atlıyorum. Sonrakine batıyorum. Yani oradaki artırmayı geçirmiş oldum. Şimdi on iki tane tek örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane tek ördüm. Şimdi tekrar bir çift yapıyorum. beş tane tek yapıyorum. bir, iki, üç, dört. Şimdi beş tek yapacağız ama beş tek yapabilmemiz için şimdi buradan yine göz yerime atlayacağım. bir, iki, üç, dört tane yaptık. beşinci de gözümüz var. Oraya bir zincir çekiyorum. Burası neden bir zincir çektim? Çünkü tek ilmek var. Tek ilmek olduğu için bir sonraki ilmekten devam edeceğim. Ee, sonraki ilmeğim tekrar bir artırma. Bakın bir, Şimdi tekrar anlatayım burayı anlamayanlar için. Şimdi on iki tek yaptık. bir artır beş tek olacak ya. bir artır yaptım. bir, iki, üç, dört. Gözümün olduğu yere geldim. Orası beş olacaktı. Orada bir zincir çekip sonraki ilmeğe geçtim. Yani bir tek, bir çift, beş tek yapmış oldum. Öyle sayın, kafanız karışmasın. Ee, bir çift, beş tek yaptım. Sonraki ilmeğe battım ya, oraya tekrar bir çift, yani tekrar batıyorum. Çift olmuş oluyor. Tekrar beş tek yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Tekrar bir çift yapıyorum. beş tek yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Kaç tane artırma yaptık? bir, iki, üç tane yaptık. Tamam. üç tane beş çift, e, pardon bir çift beş tek yaptık. Şimdi bir tane çift batıyorum. Zaten önceden öğrenenler bilir. Bir tane çift yaptım. Geriye kalan ilmeklerimi düz örüyorum. bir, iki, üç, dört. Sonraki sırayı da izleyin mutlaka. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç ve on dört. on dört tane ördüm. Şimdi sonraki sırama geçiyorum. İpimi şuradan alayım. İçinden geçireyim. Sonraki iki sıram, e, şimdi bu üstünden nasıl geçeceğiz onu göstereceğim. Geliyoruz. Öne kadar örüyoruz. Düz bir şekilde. Bu sırada artırma eksiltme yapmıyorum. Buna alıştığınız zaman da çok kolay olur. İlk başta yaparken aklıma gelmedi. Ee, Zeynep arkadaşım sağ olsun, Zümra Gurimi. O da zorlanınca demiş ki niye bunu böyle yapmadın? Dedim hiç aklıma gelmedi. Buradan da teşekkür ediyorum kendisine. Şimdi bakın şunu artık çıkarıyorum. Onu çıkardım. Şimdi benim göz yerim belli. Artık hiç zorlanmadan gözünüzü takabilirsiniz. Burada bir artırma vardı çünkü. O artırmayı da yerine getirmek için iki zincirimin üzerine normal bir şekilde batıyorum sık iğne olarak. Sonrakinden devam ediyorum. Bakın buradaki ayrıntıyı kaçırmayın. Zincirin üstüne batınca sanki şuna geçecekmişsiniz gibi oluyor ama şuradaki e, sık iğneyi mutlaka unutmayın. Baştaki. Devam ediyorum. Diğer gözümün olduğu yere doğru.
Bu arada çok güzel buzular geldi. Ören herkesin eline emeğine sağlık. Vallahi harikasınız. İlk defa yapanlarda bile aşırı güzel performans var. Şunu da çıkartıyorum. Burada bir zincir çekmiştik. Bakın. Buraya da bir kez batıyorum yine. Bunu sadece yeri belli olsun diye yaptım. Bakın. Yine isterseniz şuradaki gibi iki zincir çekip ama bir defa, yani zincir, buradaki zincirin üzerine bir defa batabilirsiniz. Hani daha, daha genişine gerek yok. Buraya çok rahat bir şekilde e, girecektir gözünüz. Bir zincir çektim. Yine bakın sonrakine artırma yapmıştım. E, o artırmayı göz ardı etmeyin. Şurada bakın iki tane. Onların da üzerine şöyle batıyoruz. Sıramızı tamamlıyoruz. Bu şekilde arkadaşlar. Ve göz takmanız artık çok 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 daha kolay oldu. Bakın gözlerimizin yerleri de belli oldu bu şekilde. Ve takarken mutlaka bu benim gibi bu şekilde. Şimdi siyah parçayı da öreceksiniz. Bunun üzerine gözle beraber tık diye takacaksınız. Kafanızın içini iyice doldurmadan e, bu, e, bu siyahlıkları dikmeyin arkadaşlar. Benim gibi bu şekilde ayarlayın. Bunu tekrar gösteriyorum. Bakın altı D C ilk yaptığımız bölüm şu şekilde yukarıya gelecek şekilde monteleyin. Aşırı gerdirmeyin bunları. Ben bunları dikiş videolarında sıralarını da verdim. Bakın şurası böyle öne gelecek şekilde şuradan tam uç noktasından bakın. Şurası şöyle aşağı gelecek şekilde. Bunlar dörder D C yaptığımız kısımlar. Şöyle bakın. Gayet de orantılı oluyor. Şuralarından da hatta iğneleyip diktikçe iğneleri çıkartalım. Aşırı aşırı gerdirmeyelim. Ee, normal bir hani gerginlikte olsun, şu uç noktalar gerginlikte olsa biraz yeterli ve kafanızın iyice dolu olmasına özen gösterin. Aradaki farkı da e, bu vesileyle görmüş oldunuz. Bu şöyle şu kadar falan küçük bir şey olacak. Çok da şirin olacak. Eğer bittiğinde buna yetişirse ikisini birlikte fotoğraflarım tekrardan. Yine sayfamdan, Instagram sayfamda ikisini de yan yana fotoğrafı var. Ona da bakabilirsiniz arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bu şekilde yöntemi uygularsanız eğer buzularınızı artık çok daha kolay ve düzgün yapabilirsiniz.